Acil bir durumla karşılaşınca veya başkaları imanımızdan dolayı bizimle dalga geçince Tanrı'nın müdahale edip mucize yapmasını isteriz. Bugün çalışacağımız hikayede Rabbin bir kulu ismini çağırınca Tanrı büyük bir güç ile harekete geçiyor. Ama ondan önce büyük hikayeyi unutmayalım. Kral Süleyman vefat edince oğlu Rehavam İsraillerin on iki oymağına kral oldu. Fakat Rehavam halkın istediğini yerine getirmeyince İsraillilerin on oymağı baş kaldırıp onu kral olarak kabul etmediler. Onun yerine Süleyman'ın eski görevlilerinden biri Yarovam'ı kral olarak seçtiler. Böylelikle İsrail halkı bölünmüş oldu. Yerüşalim ve tapınağın olduğu güney bölgesinde Yahuda oymağı yaşadı. Ve o bölge doğal olarak Yahuda ismini aldı. Yahuda bölgesinde Kral Davut'un soyunu takip ederek Süleyman'ın oğlu Rehavam Yahuda kralı oldu. İsrail topraklarının kuzey tarafında ise on oymak toplandı. O bölge İsrail ismini devam ettirdi ve Yarovam ilk İsrail kralı oldu. Zamanla bu kuzey bölgesinin başkenti Samiriye oldu ve bu bölgenin lakabı ise Samiriye idi. on iki oymağın son oymağını merak ediyorsanız Levi oymağı tapınağa ve kutsal yerlere kahin olarak atandıkları için toprakları yoktu. Her iki bölgede kutsal görevlerini yerine getireceklerdi. Bugün çalışacağımız hikaye kuzey bölgesinde İsrail'de geçiyor. Baş kaldıran bu on oymağı ve kralları Tanrı'ya unutunca Tanrı en güçlü peygamberlerinden birini onlara gönderdi. Peki gösterdiklerine kulak verdiler mi? İsrail kralı Yarovam'ın ölümünden otuz altı sene sonra Ahav İsrail'in yedinci kralı oldu ve Samiriye'de yirmi iki yıl krallık yaptı. Yarovam'ın günahlarını izlemek yetmezmiş gibi bir de Sayda kralı Etbaal'ın kızı İzebel'le evlendi. Gidip sahte tanrı Baal'a hizmet ederek ona taptı. Baal için Samiriye'de yaptırdığı tapınağın içine bir sunak kurdu. Ahav, İsrail'in tanrısı Rabbi kendisinden önceki bütün İsrail krallarından daha çok öfkelendirdi.
Gilat'ın Tişbe kentinden olan peygamber İlyas, Ahav'a şöyle dedi. Hizmet ettiğim İsrail'in Tanrısı yaşayan Rabbin adıyla derim ki, ben söylemedikçe önümüzdeki yıllarda ne yağmur yağacak ne de çiğ düşecek. O zaman Rab İlyas'a şöyle seslendi. Buradan ayrıl, doğuya git. Şeria ırmağının doğusundaki Kerit Vadisi'nde gizlen. Dereden su içeceksin ve buyruk verdiğim kargaların getirdiklerini yiyeceksin. Rabbin söylediklerini yapan İlyas gidip Şeria ırmağının doğusundaki Kerit Vadisi'ne yerleşti. Dereden su içiyor, kargaların sabah akşam getirdiği et ve ekmekle besleniyordu. Ancak ülkede yağmur yağmadığı için bir süre sonra dere kurudu. O zaman Rab İlyas'a, şimdi kalk git, Sayda yakınlarındaki Serefat kentine yerleş dedi. Orada sana yiyecek sağlaması için dul bir kadına buyruk verdim. Serefat'a giden İlyas kentin kapısına varınca orada dul bir kadının odun topladığını gördü. Kadına, bana içmek için biraz su verebilir misin dedi. Kadın su getirmeye giderken İlyas yine seslendi. Lütfen bir parça da ekmek getir. Kadın, senin Tanrın yaşayan Rabbin adıyla ant içerim. Hiç ekmeğim yok diye karşılık verdi. Yalnız küpte bir avuç un, çömleğin dibinde de azıcık yağ var. Görüyorsun, bir iki parça odun topluyorum. Götürüp oğlumla kendim için bir şeyler hazırlayacağım. Belki de son yemeğimiz olacak. Ölüp gideceğiz. İlyas kadına, korkma, git yiyeceğini hazırla dedi. Yalnız önce bana küçük bir pide yapıp getir. Sonra oğlunla kendin için yaparsın. İsrail'in Tanrısı Rab diyor ki, toprağa yağmur düşünceye dek küpten un, çömlekten yağ eksilmeyecek. Kadın gidip İlyas'ın söylediklerini yaptı. Hep birlikte günlerce yiyip içtiler. Rabbin İlyas aracılığıyla söylediği söz uyarınca küpten un, çömlekten yağ eksilmedi. Bir süre sonra ev sahibi dul kadının oğlu gittikçe ağırlaşan kötü bir hastalığa yakalandı. Sonunda öldü.
Kadın İlyas'a, "Ey Tanrı adamı, alıp veremediğimiz nedir?" dedi. Günahlarımı Tanrı'ya anımsatıp oğlumun ölümüne neden olmak için mi buraya geldin? İlyas, "Oğlunu bana ver" diyerek çocuğu kadının kucağından aldı. Kaldığı yukarı odaya çıkardı ve yatağına yatırdı. Sonra Rab'be şöyle yalvardı. Ya Rab Tanrım, neden yanında kaldığım dul kadının oğlunu öldürerek ona bu kötülüğü yaptın? İlyas üç kez çocuğunun üzerine kapanıp Rab'be şöyle dua etti. Ya Rab Tanrım, bu çocuğa yeniden can ver. Rab İlyas'ın yalvarışını duydu. Çocuk dirilip yeniden yaşama, yaşama döndü. İlyas çocuğu yukarı odadan indirip annesine verirken işte oğlun yaşıyor dedi. Bunun üzerine kadın, şimdi anladım ki sen Tanrı adamısın ve söylediğin söz gerçekten Rabbin sözüdür dedi. Uzun bir süre sonra kuraklığın üçüncü yılında Rab İlyas'a git, Ahav'ın huzuruna çık dedi. Toprağı yağmursuz bırakmayacağım. İlyas Ahav'ın huzuruna çıkmaya gitti. Samiriye'de kıtlık şiddetlenmişti. Kral Ahav İlyas'ı görünce ey İsrail'i sıkıntıya sokan adam sen misin diye sordu. İlyas, İsrail'i sıkıntıya sokan ben değilim. Seninle babanın ailesi İsrail'i sıkıntıya soktunuz diye karşılık verdi. Rabbin buyruklarını terk edip Baal'ların ardınca gittiniz. Şimdi haber sal. Bütün İsrail halkı İzebel'in sofrasında yiyip içen Baal'ın dört yüz elli peygamberi ve Aşera'nın dört yüz peygamberi Karmel Dağı'na gelip önümde toplansın. Ahav bütün İsrail'e haber salarak peygamberlerin Karmel Dağı'nda toplanmalarını sağladı. İlyas halka doğru ilerleyip daha ne zamana kadar böyle iki taraf arasında dalgalanacaksınız dedi. Eğer Rab Tanrıysa onu izleyin. Yok eğer Baal Tanrıysa onun ardınca gidin. Halk İlyas'a hiç karşılık vermedi.
İlyas konuşmasını şöyle sürdürdü. Rabbin peygamberi olarak sadece ben kaldım. Ama Baal'ın dört yüz elli peygamberi var. Bize iki boğa getirin. Birini Baal'ın peygamberleri alıp kessinler, parçalayıp odunların üzerine koysunlar ama odunları yakmasınlar. Öbür boğayı da ben kesip hazırlayacağım ve odunların üzerine koyacağım ama odunları yakmayacağım. Sonra siz kendi ilahınızı adıyla çağırın. Ben de Rabbi adıyla çağırayım. Hangisi ateşle karşılık verirse Tanrı odur. Bütün halk, peki öyle olsun dedi. İlyas Baal'ın peygamberlerine, kalabalık olduğunuz için önce siz boğalardan birini seçip hazırlayın ve ilahınızı adıyla çağırın dedi. Ama ateş yakmayın. Kendilerine verilen boğayı alıp hazırlayan Baal'ın peygamberleri sabahtan öğlene kadar ey Baal bize karşılık ver diye yalvardılar. Ama ne bir ses vardı ne de bir karşılık. Yaptıkları sunağın çevresinde zıplayıp oynadılar. Öğleyin İlyas onlarla alay etmeye başladı. Bağırın, yüksek sesle bağırın, o Tanrıymış. Belki dalgındır ya da heladadır. Belki de yolculuk yapıyor yahut uyuyordur da uyandırmak gerekir. Böylece yüksek sesle bağırdılar. Adetleri uyarınca kılıç ve mızraklarla kanlarını akıtıncaya dek bedenlerini yaraladılar. Öğlenden akşam sunusu saatine kadar kıvrandılar. Ama hala ne bir ses, ne ilgi, ne de bir karşılık verdi. O zaman İlyas bütün halka bana yaklaşın dedi. Herkes onun çevresinde toplandı. İlyas Rabbin yıkılan sunağını onarmaya başladı. On iki taş aldı. Bu sayı Rabbin Yakup'a senin adın İsrail olacak diye bildirdiği Yakup oğulları oymaklarının sayısı kadardı. İlyas bu taşlarla Rabbin adına bir sunak yaptırdı. Çevresine de iki seyfü tohum alacak kadar bir hendek kazdı. Sunağın üzerine odunları dizdi. Boğayı parça parça kesip odunların üzerine yerleştirdi.
Dört küp su doldurup yakmalık sunuyla odunların üzerine dökün dedi. Sonra bir daha yapın dedi. Bir daha yaptılar. Bir kez daha yapın dedi. Üçüncü kez aynı şeyi yaptılar. O zaman sunağın çevresine akan su hendeyi doldurdu. Akşam sunusu saatinde Peygamber İlyas sunağa yaklaşıp şöyle dua etti. Ey İbrahim'in, İshak'ın ve İsrail'in Tanrısı olan Rab! Bugün bilinsin ki sen İsrail'in Tanrısısın. Ben de senin kulunum ve bütün bunları senin buyruklarınla yaptım. Ya Rab, bana yanıt ver. Yanıt ver ki bu halk senin Tanrı olduğunu anlasın. Onların yine sana dönmelerine sağla. O anda gökten Rabbin ateşi düştü. Düşen ateş yakmalık sunuyu, odunları, taşları ve toprağı yakıp hendekteki suyu kuruttu. Halk olanları görünce yüzüstü yere kapandı. Rab Tanrı'dır, Rab Tanrı'dır dediler. İlyas, Baal'ın peygamberlerini yakalayın, hiçbirini kaçırmayın diye onlara buyruk verdi. Peygamberler yakalandı. İlyas onları Kişon Vadisi'ne götürüp orada öldürdü. Sonra İlyas Ahav'a, git, yemene içmene bak, çünkü güçlü bir yağmur sesi var dedi. Tam o sırada gökyüzü bulutlarla karardı. Rüzgar çıktı, şiddetli bir yağmur başladı. Ahav hemen arabasına binip Yizreel'e gitti. Üzerine Rabbin gücü inen İlyas kemerini kuşanıp Yizreel'e kadar Ahav'ın önünde koştu. Bu kutsal kitaptan gelen gerçek yaşanmış bir hikayedir.
Şimdi videoyu durdurup sorulara çalışalım.